Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde dışı çıtır, içi sulu K F C tavuk yani çıtır tavuk nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Özellikle çocukların ve gençlerin bayılarak yediği bu tarifin yapımı o kadar kolay ki herkes evinde bu mükemmel lezzeti yapmak isteyecektir. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle bir su bardağı unumun içine bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, kekik ve toz kırmızı biber ilave ediyorum ve bunları iyice karıştırıyorum. Daha sonra iki tane yumurtanın içine iki yemek kaşığı kadar krema ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Krema yumurtanın bütünlüğünü bozuyor arkadaşlar. Bu sayede tavuklar daha güzel bir şekilde yumurtaya bulanıyor. Tabii hoş ve güzel bir katman da oluşturuyor. Krema yerine süt de kullanabilirsiniz ama süt daha akışkan olduğu için biraz daha az miktarda kullanmanızı tavsiye ederim. Bir yemek kaşığı kadar, e, süt yeterli olacaktır bu tarif için eğer süt kullanmak istiyorsanız arkadaşlar. Evet, yumurtalı karışımımı da hazırladıktan sonra mısır gevreğine geçiyorum. Onları da elimle çok ufalamadan parçalıyorum. Rondodan da geçirebilirsiniz ama ben çok un ufak olmasını istemiyorum. Biraz büyük parçalar kalsın istiyorum. Çünkü çok ufalanırsa çıtırlığı azalıyor arkadaşlar. Ee, buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Elinizle parçalamak istemezseniz de havanda ya da poşetin içine alıp, e, vurarak da parçalayabilirsiniz. Ben avuçlarımın arasına alıp sıkarak parçalamayı tercih ediyorum. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Arada büyük parçaların kalması daha fazla çıtırlık sağlayacaktır tavuklarımızın. O yüzden elimle güzelce parçalıyorum bunlara dikkat ederek. Evet, şimdi de yarım kilo tavuk kanatlarımın fazla nemini almak için havlu kağıtla hepsini hafiften siliyorum. Ee, ve sildiğim tavuk kanatlarının da bir kısmını unlu karışımıma ilave ediyorum. Bu işlemde çıtırlığa katkı sağlayacak arkadaşlar havlu kağıtla silmemiz. Çeyrek tavuk göğsünü de ince uzun doğradım. Onları da aynı şekilde havlu kağıtla fazla nemini alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde doğradım ince uzun bir şekilde. Onları da havlu kağıtla güzelce siliyorum. Fazla nemini almış oluyorum. Ve asıl önemli noktalardan biri olan paneleme kısmına geçiyorum. Önce tavuk kanatlarını una güzelce buluyorum.
Ve fazla ununu silkeliyorum. Daha sonra yumurtalı harcıma çatal yardımıyla iyice buluyorum. Bu aşamada çatal kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yoksa elinize unlu karışımlar yapışıyor ve daha sonraki işlemlerde sizi zora sokuyor. Son olarak da mısır gevreğini yumurtaya değen elimle alıp koyuyorum ve kuru elimle de mısır gevreğini üzerlerine kaplıyorum. Eğer, e, yumurtaya değen elimle yapsaydım elime yapışacaktı ve tavuğa mısır gevreğini bulayamayacaktım. Daha sonraki işlemlerimi de zorlaştıracaktı. Bu gerçekten küçük bir bilgi gibi gözüküyor ama çok önemli arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm tavuklarımı paneliyorum. Yani dış yüzeylerini kaplıyorum. İlk olarak kuru malzemeyle kaplıyorum ki sonradan gelecek ıslak malzemeyi yani yumurtayı emsin. Sonrasında ise tekrardan kuru malzemeyle kaplayarak dışının çıtırlığını sağlıyorum. Yani bütün paneleme işlemlerinde et, tavuk, balık, sebze hangisini kullanıyorsak kuru, ıslak, kuru ilkesini takip etmemiz gerekiyor. Benim bugün kullandıklarım un, yumurta ve mısır gevreği. Mısır gevreği yerine galeta unu veya ekmek kırıntısı da kullanılabilir. Ama tavukta en güzel çıtırlığı mısır gevreği veriyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu kullandım. Ee, ben hem tavuk kanatlarını hem de tavuk göğsünü de kullandım. Ee, iki alternatifi de göstermek için. Ama siz sadece tavuk kanatlarından ya da sadece tavuk göğsünden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sırada tavuk kanatlarımın hepsini paneledim. İnce ince doğradığım çeyrek tavuk göğüslerimi de paneliyorum. Bunları sona bıraktım arkadaşlar. Çünkü tavuk göğüsleri daha ince ve narin oldukları için paneleyip hemen kızartmak istiyorum. Çok bekletmek istemiyorum. Hepsini una bulayıp fazla ununu silkeliyorum. Ve yumurtalı karışıma ilave ediyorum. Hepsini güzelce una buladıktan sonra çatal yardımıyla onları da bulayınca mısır gevreğinin olduğu tabağa tek tek aktarıyorum. Ve mısır gevreğinin her tarafını kaplamasını sağlıyorum arkadaşlar. Hepsi kızartılmak üzere tabakta yerini alıyor. Ben bu işlemi yaparken daha öncesinde tenceremin içine iki parmak kalınlığında yağımı koydum. Ayçiçek yağı kullanıyorum arkadaşlar. Yağımı iyice kızdırıyorum. Evet, son tavuk göğsümü de mısır gevreğiyle paneledikten sonra Kızartma aşamasına geçiyorum. Önce tavuk göğüslerimi dediğim gibi çok bekletmeden kızgın olan yağıma ilave ediyorum. Yanlarına da tavuk kanatlarımı koyuyorum tenceremin aldığı kadarıyla. Tavukları attığımızda ocağın altı en yüksekte olmalı arkadaşlar. Yani kızgın yağ atmalıyız. Yağın içine çekmesini önlemek için bu önemli bir nokta arkadaşlar. Ama tüm tavukları yağın içine attıktan sonra ocağı orta ateşe almalıyız ki tavukların içi de pişsin. Özellikle kanatlar kemikli et olduğu için bu işlemi yapmazsanız pişmesi daha zor olur. Bütün kanatlarımı da tavuğu tenceremin aldığı kadarıyla ilave ediyorum tencereme. Ve bu şekilde çevire çevire dışları çıtır ama yanmadan içi sulu sulu güzel pişmiş çıtır tavuklarımız oluyor. Şimdi pişen tavuklarımı havlu kağıt koydum tabağa alıyorum. Böylece dışındaki fazla yağdan da kurtulmuş oluyorum. Geri kalan tavuklarımı da bu şekilde nar gibi başından ayrılmadan kontrol ederek çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Ve bu şekilde servise hazır olacak. Ve dışı çıtır çıtır, içi sulu K F C tavuklarım hazır. Üstelik daha hesaplı ve daha lezzetli haliyle ve çok hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.